Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendi YouTube kanalıma bakacağım. on bir abonelik, yirmi beş abo e, videoluk, bu yirmi altıncı videom. Ve arkadaşlar e, tepki videosu yapacağım. Mesela bu en üsttekine bir görüntülenme gelmiş. E, bir tanesinde bir dakika hemen size göstereyim. Nerede lan o? Ee, bekleyin arkadaşlar. Hah, buldum. Ee, bakın şuna, şu videomu altı ay yedi ay önce çekmişim. Ama ama ulan buna niye üç yüz doksan üç görüntülenme gelmiş?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Okçular iki oynayacağız. Yeah.
Ne kadar da anormalim. Yaşasın. Çok iyiyim ya. Bu ne lan? Neyse bu. Ee, bakıyorum. Yorum yok. Niye? Şu görüntülenmeye bakın. Bir de like sayısına bakın. Ben hak etmiyorum ya. Şimdi şu videom var. Ee, buna bu on bir dakika on beş görüntülenme, üç beğeni, sıfır dislike. Arkadaşlar yardım edin bana yani.
iki.
Kendimden utanıyorum yani. Ee, şimdi kendi YouTube kanalıma geri giriyorum. Arkadaşlar şimdi ee, burada YouTube kanalımı açtım. Ve bir videomu açacağım. Hangisini açayım? Ee, arkadaşlar şunu açtım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okula küfür eden sevimli çocuğa bakıyorum.
Güzel bir video çekmişim. on bir görüntülenme almış. Ama şimdi şu e, beğeni beni biraz üzdü.
Ve e, başlatıyorum.
Bu çocuk da üzdü beni. Lanet olsun, şarjım bitiyor. Bundan adam olur. Hayır olmaz. Şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar ee, şey, uzaktan eğitim başladı.
Şimdi e, okul diye ok, tatil değil okul e, okul bir şey yazıyordu televizyonda. T R T Ebo Ebo Ortaokul'da. Şimdi e, şu bunun ha bak yeni yüklediydim bir dakika önce. Buna ilk ilk görüntülenmeyi ben yapayım. Bir de like atayım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Racing iCar iki oynayacağız.
Zaten her la, her ilk like'ı ben atıyorum.
E, bu ikinci bölümü. Artık arabalarıma bir isim vermek istiyorum.
Arkadaşlar izleyin lütfen. Allah'ınızı severseniz izleyin.
Ben ilk baştakine siyah Kara Şahin demeyi düşünüyorum.
Ben size video çekiyorum arka arkaya.
Kara Şahin. E, şuna ma ortadaki B M W'ye hmm, Okyanus diyeceğim. Şu sarı, sarı arabamı da Sarı Bülbül diyeceğim.
Acaba böyle sona aldıktan sonra şey yapsak oluyor mu? Görüntülenme sayılıyor mu?
Misafirliğe gidiyor eve çıkmayalım diye. E, bir anlamı kalmıyor ki misafirle yakından tanımak olması.
Koronavirüsüyle ilgili konuşuyorum burada. İzleyin.
Yani değil mi? Haklı, beni haklı buluyorsanız like atıp abone olun ya da yorum yazın. Hepsini yapın. Beni üzmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüntülenme var mı? Yok. Herhalde baştan sona kadar izlenme, izlenmeye şey yapıyorlar. Görüntülenme sayıyorlar. Arkadaşlar bu bir kendi YouTube kanalıma bir tepki yapıyorum. Nedense. Çılgınım. Ama olsun. Ee, arkadaşlar sınıf arkadaşımın YouTube kanalını da göstereceğim. Şimdi bir e, heh. Arkadaşlar nerede lan YouTube kanalı? Sildin mi lan? Silmiş olma. Ha, buldum. Ha bu. Bu videoya bu arkadaşım güzel videolar çekmiş, tamam mı? Gidiyor. Ama şimdi ulan şu, şu fotoğrafa baktığımda aman Allah'ım diyorum. Şu gözü Müslüm Gürses mi lan bu? Çok benziyor arkadaşım. Ee, korku var, kor korkmayan da bilirsiniz ama videonun sonu gö görün gece o gece üç elli saat. Türkçe katili. Evet, Türkçe katili olan arkadaşımı izliyoruz. Evet, konuşmuyor.
Evet, konuşacak mısın? Ulan lambayı gösterince ne oluyor? Ha, telefonu sallamış. Bunda ne var? kırk altı görüntülenme almış. Ben de o zaman tableti alayım. Böyle lambaya tutayım. Şa böyle tableti sallayayım. Korkulu anlar olsun. Yok nenemin sakalı ya. Şu ne lan? Radyo açılımı. Hı. Tamam, bunda bir şey şey olmaz. Hadi abone de oldum. Bak bildirimleri de açtım. Bak güzel video at. Video atmıyor kaç şeydir ya. Ben de gıcık oluyorum. Video at. Tüm B C K'lilerde gelsin bu video demiş. Bardak mı lan o? Yoksa kumbara mı? Kapatayım. Motorcu Hasan. Hadi ön kaldır Hasan. Kaldıracak mı? He, eh. Pis havacı. Ya hava atıyor bir de ya. Motoru mot, motorun üzerine binince adamlık olmuyor Hasan. Şimdi motorun üstündeki adam olursa adamlık oluyor. Uuu. Aklınız varsa izlemeyin, kafa alıyor. Kalmıyor. Türkçe katiliyim ben de. Vallahi su, soru yok, sessiz. Stres çarkı. Güneş mi lan o ortadaki? Yok, kalıyor. Kafa kalmıyor demiş ama kalıyor. Bu ne saçma bir lan. Bekle şuna. Ya kırk dört görüntülenme buna nasıl gelmiş ya? kırk iki görüntülenme falan filan. Vay benim ne emeklerim.
Ha, bunun on yedi videosu var. yirmi abonesi var. Benim on, on bir abonem var. yirmi beş yirmi altı tane videom var ya. Ya olmaz ama arkadaşlar, eme-, emek veriyorum ben de. Siz de bana yardım edin azıcık. Ağlayacağım. Bakın şurada ben güzel emekler verdim. Arkadaşlar diğer e, Miray Yusuf kanallarında da abone olabilirsiniz. Onları, onlar da yani benim gibi bir YouTuber. Onlara da yardım edin yani. Bana nasıl abone oluyorsunuz onları da olun. Hadi beni kırmayın. Ben dürüstüm. Herkesle arkadaş olabiliriz. Sonuçta Türk vatandaşıyız. Herkesle yardım edin, abone olun. Allah rızası için. Millet dışarıdan Allah rızası için para toplar. Biz Allah rızası için abone topluyoruz. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olun, like atın. Lütfen, sizi seviyorum. Ee, bin aboneyi geçersem var ya, dışarı gidip twerk yapacağım hadi. bin aboneyi geçersem dışarıya gidip twerk yapacağım. Erkek adam sözünde dururmuş. Gelsin görün bakayım nasıl nasıl yapıyor. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.